Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir şekilde elmas harcamamız olacak ve bugün çok güzel bir efsane elmas çekilişimiz başlamıştır. Sizden sadece istenilen videoda yorumların alt kısmına yorumlara I D'nizi ve isminizi, oyun isminizi yazacaksınız. Ve bu kesin mecburi olarak abone olup Instagram'ı aşağıda bırakıyorum. Kendi Instagram'ımı oradan D M'den abone olduğuna dair resim atacaksınız. Yorumlarda da isminizi ve oyun I D'nizi yazıyorsunuz. Sadece bu kadar. Çekiliş de zaten pazartesi günü açıklanacaktır. Şimdi e, çok güzel bir elmas harcamamız olacak. Önce e, Evo X M sekizden başlayalım. Ben zaten ikisini kaldırmıştım. Şimdi dokuzdan başlıyoruz. Başladık. Gelecek. Vermedi bunu. on dokuzu üçe verdik. Parçacık verdi. Bir kırk dokuzu daha çeviriyoruz. Atölye fişi. Şans otomatında bizim yani pek bir şansımız yok ama yine de bir değerlendirelim. Bir yüz kırk dokuzu daha. Bunda da vermedi. Bir iki yüz doksan dokuz daha çeviriyoruz. Tekrar vermedi. Bir dört yüzlük daha çevirdik. Bizi en son attı yine. Elimizde mevcut olan verdi. En sonunda verdi Evo X M sekizi. Hayırlı mübarek olsun. Bir hayırlı olsunuzu alırım. Tamam. Şimdi benim e, M P beşim var zaten. Şöyle bakalım M P beşe. Atış hızı iki, doldurma hızı bir, e, isabetlilik düşüyor. Zaten benim M P beşe bak bakınca benim M P beşim bundan gayet güzel. Ama e, şans otomatındaki güzel Deagle'a gelen altlarda sağ tarafta güzel bir buz var. Onu almak istiyorum. Tek de gelir mi? Gelmedi. Elmas otomatı. Ben beşliği çevirsem yeter bana. Benim Deagle'ım da var güzel bir şekilde. beş çevirmeye kadar yol var. Ondan sonra belki şeye geçebiliriz. M P beşe. İfadesi falan güzel mesela onun. Atölye fişi. Tamam, bize bu kadarı yeter. Ama bir üç yüzü de denemek lazım. Çıktı, evet. Sonunda çıkardık. Şansımız varmış. İçimde zaten his vardı. Çıkardık Deagle'ımızı da. Deagle'ımız vardı. Bir tane de olmasından hiçbir zararı yok. Şöyle hayırlı olsunuzu da alırım. Şunları da toplayalım.
Şimdi başka şeyimiz yok zaten. Ee, M P beşe deneyebiliriz. Onlu çevirme yüzde yetmiş dokuz. Buna bir basalım. Yok. Boş. Atmadı bize. Bir onlu daha basalım tekrar. İlkini verdi bize. Bir tane daha bastık. İkinciyi de çok güzel bir şekilde çıkarttık ama ikinciden sonrası belki biraz zor olabilir. Benim normalde ikinciden sonrası çok zor oluyor. dört kolay ama iki üç zor. Bir onu daha bastık. Küp parçası verdi. Bir onlu daha deneyelim. Olmadı, bu da çıkmadı. Bir onlu daha. Ya nedense farkında mısınız? Yavaştan gidiyor, bir anda hızlıyor. Bir dahaki çevirdiğinde daha hızlı bir şekilde gidiyor. Bunda da vermeyi. Bir onlu daha bastım. Ondan sonra çanta veya tekliğe devam edelim. Veya totem olarak çantayı fullleyelim. Ondan sonra onluya devam edelim. Bu beni bayağı zorlayacak. Ee, şöyle çabuk seçim yapalım mı? Atölye fişini şunu. Şunu, şunu. Elimde olmayan bazı elbiseler var. Pek onlara gerek yok ama şöyle bir deneyelim. Bunları kasaya gönder. Küp parçacıkları ben topluyorum. İki tane, üç tane sihirli küpüm var. Yani çok, çoğundan fazla zarar gelmez yani. Çabuk seçim. yirmi sekiz çekme hakkı aldık. Bunda vermedi. Bunda vermedi. Bunda da vermedi. İfadeye kadar çıksak bir şey olmaz aslında da. İfadeden sonrasını vermiyor. Aynen dediğim gibi bu çok zor çıkıyor. Yani o kadar güzel bir şey olmadığına rağmen çok zor çıkıyor. Tamam, bir tane daha çıkardık. Bize bu yeterli. Ben zaten e, silah değil şeyi almak istiyordum. İfadeyi. İfade güzel aslında. Sesi olduğu için yani bence güzel. Hoşuma gitti. Onu kuşanırız. Ama çantayı bir çevireyim.
Alacağımız başka bir şey yok. Çabuk çekme al. Bir onu daha basayım. Çevireceğimiz başka bir etkinlik varsa onu çevirelim. Şöyle bir totem yapalım. Bir çevirme daha alalım. Silahı aldım zaten. Ben Yalı Çapkın'ı geldiği gün almıştım. Aynen. Atölyeyi bir çevirim, belki şansım olur. Benim atölyede evrim taşı hariç şablonda çok bir şanssızlığım var. Evrim taşı verse gene iyi. Yok, atmadı. Bunu da geçtik. E, Deagle'ı zaten aldık. X M sekizi aldık. Şu M P beşe bir daha basayım şöyle. Verse aslında çok iyi olacak da. Şöyle bir tekli basıp totem falan mı yapsak? Vereceğim bir tane taş sadece ya. Bir tane bir şey kaldı. Bunu da çok zorluyorsun. Garena neden böyle yapıyorsun? Garena. Şöyle yapmak istiyorum. Şuna önce basıp. Çok mu hızlı bastım ne acaba? Çabuk seçeyim. Şöyle bir daha. Yok. Vermek istemiyor. Bir altı çekme daha alalım. Sondaki kadar yani normalde benim sonda hiç böyle olmazdı. Direkt tek attığımda çıkardı. Bak hızlı, direkt hızlı geliyor. Yaklaştı mıydı çok hızlanıyor. Artık çantaya kaldık. Çanta inşallah tam onlu çekme. Yok. Bir tane daha şey yapalım. O zaman onlu gelsin bize. Bir tekli de vermesi yok mu? Tekli de verirse çok güzel olacak. Yok, vermedi. Üzülmeme gerek yok zaten. Üzülecek bir durum da yok. Benim M P beşim vardı. Verirse çok iyi olurdu. Hem koleksiyon olurdu. Ha, ben bunu tekrar yükleyip, e, alabilirim yine.
Şu tekli de verirse çok güzel olacak. Yok. Alacağımızı biz buradan aldık. Fullledik zaten hepsini. Ha ben şey yapabilirdik aslında. X M sekizi falan yükseltebilirdik. Deagle yani çıkarmazsam yani şey olurdu. Deagle'ım yokmuş aynen. Vardı bir tane sınırlı vardı. Deagle'ım güzel aslında. Deseni falan şöyle çok hoş. Bunu da şöyle şey yapabiliriz. Lobide kuşanabiliriz. Tabancalara gelelim. Deagle çok hoş aslında. Dediğim gibi arkadaşlar, bugün videoyu atarım, yani salı günü atarım YouTube'a. Sizden tek istediğim kanala, kanala abone olup S S resmini alıp ben zaten aşağıya Instagram'ı bırakacağım. Oradan bana yani abone olduğuna dair resim atacaksın. Ondan sonra yorumlara oyun I D'ni, oyun ismini yazacaksın. O şanslı kişi kim çıkarsa ona e, göndereceğim bin beş yüz elmas. Yani bunu da teyitli şekilde, garantili şekilde kime gönderdiysem gönderirken oyun e, I D üzerisinden açacağım zaten. Kime gönderirken videosunu açacağım. Arkadaşıma gönderdiğimde ondan ekran resmi isteyeceğim. O da gönderecek. Bu teyitli garantili bir şekilde. Bunda yani başkası gibi e, yani göndermiyoruz. Böyle yapıp videoyu çekip göndermiyoruz. Yani biz net bir şekilde göndereceğiz. Başka bir şey yok herhalde. Bir dahaki elmas çekilişimiz tekrar gelecek. Ee, abone olursanız sizin hem sizin yararınıza olur hem benim yararıma olur. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.